Oo, ne isterseniz onu vereceğim. Mesela ben size kelle vereyim. Kelle. Kelle? O ne lan? Aa sana koyun kellesi, bu da karpuz kellesi. <laughs> Kimler gurbette, kimler burada bir bak. Bak, kimler
Bunu senin oğlun giyiversin gayrı. Ama hocasından hedaye.
Sen nereye gidiyorsun lan?
E kooperatif kurmaya.
Ya Allah alacak lan.
Irgat Birliği kooperatif.
İşte bu kooperatif meselesi bizim atadan koyup işlettiğimizi devletçesidir zannımca.
Rahat her şey yapabiliriz. Madem istemiyoruz, kalıcı değiliz siz de aranızda. Buraya gidiyorum ben burada ya.
Soğuk istemezsen.
Hem de ay yıldızlısından he. He. Yiğitbaşı, bir de duydum ki bütün bu gençlerin sevdası var ya, Almanya'ymış.
E kooperatif kursanız ya, aşağı öyle etmiş. Rivayete göre ellinci adamını salmışlar Alman'a.
Kulağım! Kulağım! Kulağım!
Bugünkü e, tiyatro gösterimiz ilk öncelikle öğrencilerimize ve vatandaşlarımıza çok güzel bir e, eğlence ve mutluluk kattı. İnşallah bunun devamını ilçemizde her yıl yapılmasını yetkililerden talep ediyoruz. Bizler de bunlar için elimizden geleni yapacak.
E, tiyatromuzu izlemeye geldik. Çok keyifliydi, çok güzeldi. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Vay be, bana bir haklı. Başımızı yiyecek bu Almanya.
İyi tamam ha valla.
Ya
Hep beni gıdıkladı, hep beni gıdıkladı ya.
Meine Damen und Herren, wir sind Hauptbahnhof.
Akyaka'da ilk olarak böyle bir e, tiyatro oyunu o- gö- oynandı ve bizler de buraya geldik. Hakikaten de çok güzel yani. Şu ana kadar böyle bir şey ilçemizde olmamıştır. Yani emeği geçenlere, herkese çok çok teşekkür ederiz.